Yani ben de sizin için tamı tamına beş bin T L kazandım. Burada yani şu karakter var. Onu bir tanesini aldım ben. Son ve son özel gücünü. Bu neymiş? Hmm, özel gücü. Gördüğünüz gibi full oldu bu. Bir de bunu yükselteceğiz Allah'ım benim. Ve bu da var. Bunda sadece bu var. Bunu da göster. Bu videoluk sadece de bu videoluk ne bileyim. Kalanlara tifik bosunun bug'ını göstereceğim. Bu karakterle oynamayacağım. Şey karakter bir, bir boss'um vardı. Bir, bir, e bu bu boss'un bug'ı var haberi. Hani boss'ta böyle muap diye iniyor ya o yerde böyle. Hani böyle böyle kendini şu hareket dur. Kamera açmam lazım, saçım gözükecek, neyse var. Onu fotoğraf aldım ya. Hani şu hareketi yapıyor. Gösteremedim. Şöyle bir hareket yapıyor arkadaşlar. İşte o hareketi yapıyor ya. İşte o hareketi yaptığında böyle yeri çöküyor ya. Onda en köşeye geçip oyunu bug'a sokabiliyorsunuz. Oradan da hasar yemiyorsunuz ve kurtarabiliyorsunuz. Ben ne anlatayım, ben de şu boss'la kapışayım size anlatayım. Ve baya kolay yani, yapması baya kolay yani. Köşeye geçip yürüyorsun. Yürümek istiyorsan yürüyorsun, dur ne olacak, geçiyorsun direkt. Ve arkadaşlar en baş boss çok kolay yani bana göre. Bunlar şey falan için bu karakterle oynayacağım bu videoyu da. Arkadaşlar bunun hard modu sakın girmeyin. Ağzınıza koyarlar vallahi. Vallahi billahi koyarlar. Hem fakirseniz girmeyin. Bunu da ben ilk kere zıplamaya yok gıcık. Kaç metre uçuyoruz haberiniz var mı arkadaşlar? Arkadaşlar sınavdan yüz aldığımda ben. Arkadaşlar gece sesi full açmış olsa F P S. A- annemdeki F P S. Anneannemdeki. Etmedi şu anda ben hiç bakmıyorum. Bak mis gibi oynuyorum, haberin olur. Gel yatak odasında. Papa. Lan neden iki kere vurmadın? Lan şimdi vurdu, anlamadım ben de nedense o iki kere. Ha vuruyor. Ama hala iki kere vurdu. Bozuldu. Bozuldu işte onu onu, onu para. Uyduk ulti. Burada para bitti ya. Para bizde bitti. Ağzını koyarım senin. Ağzını koy. Ve iki bin T L gerçekten harcamanın yolunu göstereyim mi size? Göstermeyeyim ya. Hani şey modlar oluyor böyle. Böyle ya, macera adısı. İşte oradaki bir yer var ya. Beni sinir krizi geçti yani. Son bir de o son şey.
Neydi ya? O bir de o son. He. Son anladınız. Son şey, ben de onu deniyorum iki saattir geçemiyorum. Çok zor yapmışlar, Allah'ım gıcık oldum. Ve onu geçersem buzlu diğer açacağım ama geçemiyorum. Bir taktik falan göndersenize. Lütfen bir taktik falan gönderin abi. Nasıl geçeceğim ona göre? Bak geçe bak taktik verene e, onun abone olacağım kanalına, like atacağım. Like atmayacağım, abone olacağım. Takip edeceğimi falan sanmıyorum. Abone ol, bildirim açacağım ve videolarına bakacağım. Bakmıyorum ama arada bakarım işte. Kesin vermeyeceksin ama ben bilirim hikayeyi. Oğlum orada zıpladım ben ya. Ama zıplayamadım çünkü oyun hayır demiş. Olmaz zıplamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Yani bin T L var ya. Bu oyunda bu karakter para söylemiştim onu. Bu oyundaki benim her şey full. Evet ya. Sadece karakterlerim biraz lazım. Zaten en kötü hani o karakter var ya, ona karakteri neden yapıyorum? Abi bana göre çok tikili karakter denne. Yoksa belki yaparım işte. Ben neyi kırdım? Vazoyu. Hı. Senin. Onu ben, ben onu diğer diğer onu ben neden fark etmedim diğer videoda? Diğer videoda bu maçı oynamamıştım ki. Ama ben bunu oynamıştım arkadaşlar bir ay. Yani bu video çekmeden önce. Onu fark etmedim. Ya vallahi billahi fark etmedim yani. Orada bir heykel olduğunu biliyorum. Burada zaten olur. Bir, ben, ben sonra ha, onda şey bir tane bir tanesini ben son yaptım ve son bir tane kaldı. Neyse yeni eşyamızı alalım. Devam ki. Şöyle. Aa, burada boss fight vardı. Değil mi? Yü. Neden? Dövüş bebeğim. Popo sallama bana. Bana, bana popo sallasız. Kaç metre uç. Oğlum bu ne ya? Ben ben İsmail miyim neyim? Bir şey fark ettim. <laughs> Bu havalıydı. Değil ama. YouTuber bu tamam mı? Şorta görmüşsünüz belki. Özge Gözde ya da Gözde şarkı yapmış. Adam oradan laf atıyor. Adam şarkı yapmış oğlum, gerçek değil o. Ona sakın inanmayın.
Ve Roblox bedava Robux vermişsiniz ama bedava Robux vermek istiyor musun? Bunları yapmam. Abone olup like atıp bildirimini açmayı yapmam lazım. Bu videoları çok önemli. Ben inanmışım ve benim bakalım ne aldı? Adam Robux'umu vermedi. Berefsiz. Berefsiz dedim, beref. Beref, beref. Berefsiz. Beresiz dedim yani, anladınız. Gerçekten lan beresiz, be, berefsiz dedim. Be, beresiz. Adamın beresi vardı ki. Boşuna dedim. Dın dırın dın dın dırın. Abi adamlar edit yapmıyor ama yine like, abone, like, bildirim bir şey bir şey bir şey kazanıyor. Ben hiç yapmıyorum. Bana gelmiyor. Oğlum bir like atın, abone olacağım bedava yani. Ne yapıyorsun yani? Ee, YouTube'a para mı yatırıyor? Anlamadım neden. Biz burada yirmi abone göremeyiz ya. Tahmin ederim biz. Biz yirmi abone hayatta göremeyiz. Göremeyiz yani. Çok düşük bir ihtimalle görürüz. on aboneyi zaten bir yılda falan gördük. Bak okuldakilerin Ayrıca neden abone kazanıyor? Aslında ne yapayım? Yönlendirici. Bizim, bilmeyen bir şekilde daha çok abone kazan. On, tam ondan değdi bak. Ben üsttekine gitmemiş. Kaç metre uçtuğumu yorumlar ispatlayın. İspatlayan abone olup like atacağım bilin işte. Yani yardım etmeyenlere yine yardım edenlere iki tane ödülümüz var. Abone ve like kazanabilirsiniz. Bir tanesi ama bir tanesine kazanamazsınız like ama abone kazanırsınız. Haberini vereyim şimdiden, yorumlar açık bırakacağım. Gelmek isteyen gelsin ama hiç yorum gelmiyor zaten. Ondan hiç kimsenin abone olmayacağım için çok şöyle biliyorum. Çok bitti. Sonra yüz bin tane yorum gelmez, herkes abone olmak zorunda. Ya da en iyi taktiği uygulama lazım yani sonra. He, aynen işte. Anlamadım. Dırı dırı dı dırı dırı çok güzel laf soktu. Bunda güzel yok. Aga be. Baga be. Dırı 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 dırı. Bekle abi, yüz elli T L senin paranı. Şaka yaptım lan ya.
Bakın neden ben canım istiyor. Neyse. Şu en sıkıldığım anlar. P T bir. Ben dublaj izlerken çok sıkılıyorum. Oğlum bir gitmedin artık ya. Tamam dublaj mı? Bir neyse boşver. Kadar. En sıkıldığım anlar mesela. En sıkıldığım şey. Roblox oynarken bildirim tuşu. Hayır, Roblox oynarken bildirim tuşu diyorum ya. Anneciğim annem. Korktum bebeğim. Yorumlarda yüz beş bin abonelik bir şey yazanı. Burada çok fazla ödül, ödül koyacağım. Bir neden? Bir, bir hediye daha veriyorum. YouTube kanallarınız var ya. He. Bir kişi eğer ona yani bir kişi gidip en çok kalp atana hmm, ne yapsam abone olup like atacağım ve sabitleyeceğim yani videoda göstereceğim onu. Sonda değil, en başta göstereceğim. Sonra videoya geçeceğim. Başardınız. Güzel bir şeymiş. Başardınız. <laughs> Ha, macera hayatta kalma arkadaşlar çok zor. Bu ne? Ben kolay, orada kolay bayağı zor. Normale geçeceğim. Hadi bir normale döneyim ya. Yine çok ne kadar zor. Bizim canım garanti olsun silah alak. Silah. Garanti olsun bir silah alak. Anneanne video çekiyor.
Beş.
Anneanne video çekiyor.
Ateşçiyim.
Ne oldu? Anneanne video çekiyorum. Kaç kere çık?
Ha, özür dilerim.
Anneanneme video.
Hemen kaçıyorum buradan.
Tamam.
Tamam mı? Kaçıyorum aşkım.
Arkadaşlar devam edelim. Şöyle adamları uçarım. Kolay ya. Oğlum çok az saniye veriyorlar, bu ne? Gerçekten bir, bir yudum saniye veriyor. Bir kişi öldürüyorum. Bir yudum saniye senin. Kardeşim bir kişi öldür, bir yudum saniye. <gasps> Bir saniye çok önemli. Dermiş. Koydum ağzını. Arena bir tamamlandı mı? Kaç arena oğlum? Düz alandaysa ben gelmem.
Tavuk yiyeyim bari, canı fullenin. Şundan gerçek. otuz veriyor muydu la tavuk? Tavuk kaç veriyor? İspatlasana da. En çok kaç? Ben bilmiyorum ama ispatlamayın lan bu sefer. Bir tane daha ispatlamaya bakıyorum. dört tane ödül var. üç tane ödül var zaten. dört tane ödülü ne yapacağız? Ben de bilmiyorum diyenlere. Ben de bilmiyorum. Abi ben şu uçmayı seviyorum abi. Benim en sevdiğim şey. Anladınız. Anladınız siz. Oyunda. Kanka. Gece yarısı ben ding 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 dara ding dırı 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 oynadım oynadım ding ding ding. Ben ge ben hep gece uyu uyumazsam eğer YouTube izlerim. Roblox oynamam öyle, ben gece gece Roblox oynayacağımı mı sandım ki? Gece gece Roblox mu oynanır ki? Dü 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 dü. Dü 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 dü. yirmi canım olsa bir can daha vardı, güzel. Şöyle şunların ağzına bir koysam. Kötü olmaz. Arkadaşlar çok önemli bir şey geldi. Bunu dövmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu öldürmem lazım. Tamam. Bir tane oldu. Daha yeni öldürdüm bir de. Oğlum beni koyamazsınız. Çünkü ben size koyarım. <laughs> Size koydum ama. Ve sizi tararım. Adamlar beni taradı. Beni tarar. Ding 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 ding. Beni ding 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 ding. Diri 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 bitmişti maç. Diri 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 altmış altı. Hay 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 hay. Orada sakın bir tane daha altın koymayın yoksa siz anladınız siz. Şeytan numarası çıkıyor oğlum. Neden koyacağız? Yoksa sizi sizi dedem yakalar. Çok komik değil. Oğlum. Oo ben ölürüm. Ding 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 diri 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 diri. Dünya rekoru arkadaşlar yüz saniye. Gerçekten la yüz saniye yaptık. Hala devam ediyor. yüz iki. Bak buradan hiç hasar yemeden geçerim ben. Hadi lan buradan geçiyorsa dersiniz. Burada hiç zıplamamamız lazım galiba arkadaşlar. Kanka yemezsen bunu yeme yersin. Oğlum yüz saniyede geçeceğim bu yere. Gerçekten lan yüz saniyede geçtim. Şunların hepsini toplamam lazım arkadaşlar. Öyle hasar vuruyor lan bunlar. Ben şimdiden enfatiye. Maksimum otuz can veriyormuş. Ana daha yeni öğrendim.
kırk yıldır den, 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 the man oynayan çocuğu ben şimdi öğrendim. Gerçekten ha, kırk yıldır oynamıyorum. Ben sekiz yıldır falan oynuyorum. sekiz yıldır mı? Doğduğumdan beri. Yok ya, ben doğduğumdan beri oynamıyorum. Tam ben bu oyunu altı yedi yaşlarda yükledim. altı yaş yüklediysem iki yıl oynamışım. Çok az yüklenmişim. iki yıl falan. Mesela üç tane çıktı. üç taneden bir şey çıkar mı? üç tane burada ejderha çıkarsa çok şanslıyımdır. üç tane de kankan çıkmaz mı? Çık çıkar diye çok korktum valla. Bak üç tane bundan çıkarsa var ya, uçarım ben. Arkadaşlar son olarak oyundaki en sevmediğim karakter bu. Şaka, bu değil güzel. Bir de bunların özel güçleri var diye biliyorum. Özel, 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 özel. Bunlar ne işi? Çok tatlısı. Tamam bu olsun, güzel benziyor ya. Seni yerim bu diyor. Bakın. Neyse bugün videomuz bu kadar. Bay bay.